Mısın sen? Senin milleti rahatsız etmekten başka işin yok mu lan?
Bundan sonra uğraşmayacaksınız benimle. Ne benimle ne kardeşimle uğraşmayacaksın. Yoksa böyle topluca rezil olursunuz. Duydun mu?
Oğlum bak o parmağını al. Bak benim ağzımı bozdurma, tamam?
Ya sus sen de be. Sus. Hepiniz eziksiniz lan. Sen hem ezik hem hırsız.
Abi.
Lan. Aa, çıkar beni Yasmin. Yasmin gülme. Seni bak çöpe gömerim.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yasmin çıkar beni.
Ya tamam abicim.
Lan gülme.
Çıkarabilsem çıkaracağım da yani o kadar ağırsın ki olmuyor ya.
Yasmin, çıkarsana. Ne oldu orada?
İttirsene biraz kendine.
Bak sen ne gülüyorsun? Gülme. Kaldır beni.
Hiç bozmayın bir saniye.
Sen Allah'ım size yardım etsenize ne gülüyorsunuz ya?
Çıkar beni buradan.
Yasmin'cim ama elde diye öyle bir şey yapamam ben. Siz bir takılın.
Ya tamam dur.
Yasmin kaldır şuradan çek.
Heh, güzel oldu. Bu fotoğrafın adı ne olsun?
Kalksana, ben kaldırmaya çalışıyorum zaten.
Kovada tavuk kemiksiz. Nasıl?
Güzel.
Göstereceğim sana. Çıkar.
Çek çek. Öyle gelir.
Bize de gönder. Akşam evde bakıp bakıp güleriz.
O zaman okul grubuna gönderiyorum.
Hadi hadi gidelim ya. Karnım ağrılar girdi gülmekten.
Yasmin kaldır şunu.
Kaldıramıyorum abicim, kaldıramıyorum.
Kaldırmak için önce şunu yapman lazım ama sen şunu yapıyorsun. Öyle olmaz.
Ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsun lan? Seni gömerim bu çöpe ha. Seni gömerim bu çöpe. Ömer! Seni mahvedeceğim lan. Duydun mu? Ödeyeceksin bunu Ömer.
Tamamdır. Sağ olun, teşekkür ederiz. Kafayı yiyeceğim ya. Adamlar da haklı. O kitap bizim yayın evine ait değil. Biz onu göndermiş olamayız diyor.
Yani bence de olamaz. Sonuçta parasını marasını ödemişsin. Niye böyle bir şey yapsın ki?